Herkese tekrardan selamlar. Bugün gaming mouse önerisi yapacağız. Uzun zamandır bunu da yapmıyorduk. 580 lirayla 1600 lira arası yapacağız. Normalde 200-300 liraya mouse'lar vardı geçen aylarda çektiğim videoda. Fakat bu sefer bu mouse'ları koysam da fiyatı yükselmiş. Yani şu mouse'u 250 liraya bulabiliyordunuz indirimde, öyle söyleyeyim. Yani şu an indirim olmasa da bile büyük bir ihtimal bu fiyatta her türlü. Her neyse, yani listede her mouse'un fiyatı artmış arkadaşlar. Yani artmayan tek bir mouse var, listeye koydum. O da Rival 5. Rival 5 hala eski fiyatında fakat onun haricinde hepsi az çok zam yemiş. Özellikle bu acayip zamlanmış. Yani dediğim gibi indirimlerinde 250 liraya bulabildiğiniz mouse 600 lira olmuş. Her neyse, başlayalım. Ve teknik detaylarından falan hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Sensörlerinden de bahsedeceğim. Yani ulaşabileceğim tüm bilgilerden bahsedeceğim. Ekrana da yeri geldiğinde yazarım zaten. Razer DeathAdder V2 Mini arkadaşlar mouse'umuz adı, yanlış okumadıysam. Şimdi ağırlığından başlayalım. 62 gram bir ağırlığı var. Yani ultra light bir oyuncu mouse aslında diyebiliriz. Hani 59 gram, 62 gram falan filan çok fark etmez. Yani hafif bir oyuncu mouse, bunu belirteyim. 8500 dpi hızı var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani 8500 dpi ne 100 dpi, 200 dpi, yani yazılımından Razer Chroma RGB'den ayarlayabiliyorsunuz. Yazılımı da var bu arada. Bu DPI mouse'un hızı anlamına geliyor. Hepiniz biliyorsunuzdur. 300 IPS bir tarama alanı var. Yani hassaslığı var mouse'un 300 IPS. 35G'de ivmelenmesi var. Yani temel olarak zaten bir mouse olması gereken değer bunlar hani. 250 IPS, 35G mouse, gaming mouse sektöründe standart. Bunda tek fark 300 IPS. Yani IPS ve G değerleri ne kadar artarsa mouse o kadar daha iyi oluyor e-spor anlamında veya oyun anlamında diyeyim. Ha, single player oyun oynuyorsanız çok fark etmezsiniz. Fakat mouse'un kötü bir yanı var. Arkadaşlar, mouse orta boy bir eliniz olsa bile olmayacak bir mouse. Şu pençe tutuşu tercih edenler için, anladınız siz onu. Pençe tutuş tercih edenler için ideal bir mouse. Onun haricinde eliniz büyük veya ortaysa benim gibi hiçbir şekilde bu mouse'u almayın derim. Çünkü eliniz acayip rahatsız olur. Corsair Katar Pro incelemem vardı. Onda da dediğim gibi aşağı yukarı onun ölçülerinde bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Yani rahatsız etme olanağı var küçük, orta veya büyük elliyseniz. Onun haricinde RGB falan bir şey yok yani gördüğünüz gibi. Programlanabilir tuşlar var yanında. Dediğim gibi Razer Chroma RGB ve Razer Synapse aracılığıyla bunları arkadaşlar isterseniz mouse'unuza atabilirsiniz. Zaten listedeki her mouse'un yazılımı var. Bunu da buradan belirteyim yani. Hepsinin yazılımı var. Yazılım olmayan bir mouse yok. Diğer modelimize geçelim. Katar Pro XT. Ben Corsair Katar Pro'yu kullanmış biri olarak, XT değil normal Katar Pro'yu kullanmış biri olarak ve videosunu çekmiş biri olarak da İlk bir kendi yorumlarımı aktarayım, sonra teknik özellik kısmına geçelim. Arkadaşlar, Corsair Katar Pro orta ve küçük eller için güzel bir mouse ama eliniz benden büyükse, o videoda zaten elimi görüyorsunuz. Eliniz benden büyükse arkadaşlar kesinlikle almayın ki beni bile bazı yerlerde rahatsız etti Katar Pro, öyle söyleyeyim size. Yani elimin yeri süpürdüğünü veya masayı süpürdüğünü hissettim ben. XT versiyonu sensör olarak biraz daha gelişmiş bir versiyon arkadaşlar. Eski versiyonda PMW3327 kullanırken bunda PMW3391 kullanılıyor. Fark bu.
Onun haricinde arkadaşlar takılma, gecikme, latency falan bu değerlerinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir de GeForce Now'da Rainbow Six Siege oynadım. Hiçbir şekilde mouse'la takılma falan filan yaşamadım. Böyle sorunlar olmadı. Veya hızlı bir şekilde döndürdüğüm zaman mouse'u herhangi bir şekilde sıkıntı, takılma falan dediğim gibi yaşamadım. Tek yaşadığım şey şu: mouse'u biraz daha yerden kaldırınca okumaya devam ediyor. Ona da dikkat edersiniz. Yani ani bir refleksle birden kaldırırsanız okumaya hala devam ediyor belli bir mesafeye kadar. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Teknik özelliklerini geçtiğimiz zaman 73 gramlık bir ağırlığı var. Dediğim gibi 3391 PixArt diyeyim direkt buna. PixArt 3391 bir sensör kullanıyor ve 18.000 dpi kadar da çıkabiliyor. IPS ve G değerlerini söylemem gerek yok zaten çünkü PixArt'ın 3391 sensörünün özelliklerini yazarsanız safkan haliyle 3391 geliyor. Yani özelliklerini internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. Direkt o yüzden sensörü söylemem daha doğru olur. Güzel bir mouse'tur. Dediğim gibi ben bunun XD olmayan yani normal versiyonunu kullandım. Biraz daha kötü versiyonunu kullandım sensör olarak. Onda bu gibi sıkıntıları yaşamadıysam zaten bunda yaşam olanağınız yoktur. Yani dediğim gibi onda hiç böyle sıkıntılar falan yaşamadım ben. Bunda da yaşamazsınız %99 ihtimalle. Çünkü dediğim gibi zaten sensör olarak daha gelişmiş bir versiyon. Güzel, ben gene almanızı öneririm. Ben aldığım zaman 150 liraya almıştım bu arada. Onu da belirteyim. Diğer bir mouse'umuz Asus ROG Keris. Piyasaya yeni yeni girmeye başlayan bir mouse aslında. Türkiye pazarında ben bunu çok görmüyordum. Teknik özelliklerine bakınca dedim aa koyayım dedim. Güzel çünkü teknik özellikleri var ROG Keris'in. RGB aydınlatması da var. Aynı şekilde şu Corsair Katar Pro XD'nin de arkadaşlar şu tekerleğinde sadece bir RGB aydınlatması var. Şu scroll var ya, o tekerleğinin yanında bakın beyaz bir yer var. Orada aydınlatması var. Asus ROG Keris'e geldiğim zaman da onun da gene keza aynı şekilde orada aydınlatması var. Fakat bundaki aydınlatma direkt scroll'un altında var. Yani biraz daha iyi aydınlatma. Yani aslında RGB değil hiçbirisi yani. Başka bir olay yok. 62 gram bir ağırlığı var. Razer DeathAdder V2 Mini ile aynı yani ultra light hafif bir oyuncu mouse diyebiliriz. PixArt'ın 3389'unu kullanıyor. Bu 3389 arkadaşlar 3391 neredeyse aynısı diyebiliriz. Sadece güç tüketimi olarak daha tutumlu bir sensör kullanıyor Corsair Katar Pro XD'ye oranla. 16.000 dpi'ye kadar çıkarabiliyorsunuz. 400 IPS 50G ivmelenmesi var. 400 IPS tarama alanı ve tarama hassaslığı cidden arkadaşlar iyi bir noktada. 50G ivmelenmesinin olması da güzel yani e-spor oyunlarında rahat rahat oynayabilirsiniz. Ölçüleri hakkında herhangi bir fikrim yok. Ama bana kalırsa gene küçük ve küçüğün bir tık orta değil, küçüğün bir tık üstü ellerin kullanabileceği bir mouse gibime geliyor. Hatta yo, belki orta elli bile kullanabilir gibime geliyor şimdi yandan bakınca. Yani boyutlarını tam bilmiyorum. Zaten arkadaşlar herhangi bir şekilde MediaMarkt veya Vatan Bilgisayar, özellikle MediaMarkt'a falan gittiğin zaman bu listeye koyduğum hepsini bulabilirsiniz yani. Bu tip mouse'ların hepsi var arkadaşlar açıkta işte. Mesela ne var? HyperX'in Hash mouse'u var. Corsair Katar Pro XD BİM'de bile satılıyor zaten.
Razer Viper Mini de BİM'e kaç kez geldi. Yani bu tip mouse'ları Vatan veya MediaMarkt'ta hepsini bulabilirsiniz neredeyse. Güzel bir mouse'tur, alınabilir. Elinize de uyuyorsa alınabilir ama RGB açısından çok bir şey beklemeyin. Kutu içeri daha böyle sticker mitikır zart zurt geliyor. Bu arada arkadaşlar şunların 70 veya 60 milyon arası tıklanma ömürleri var ve %90'ında Omron Switch kullanıyor. Yani herhangi bir şekilde mouse'da switch'e çok takılır mısınız bilmiyorum ama bu 5-6 sene boyunca sizi rahat bir şekilde idare edebileceğinizi söyleyeyim. Güzel bir mouse'tur bence, alınabilir. Ve Razer Viper Mini, yani bu fiyatlara hiç satılacağını düşünmediğim bir mouse. ROG Keris'ten daha kötü bir mouse sensör bakımından. Özelliklerine geleceğiniz zaman 61 gramlık listedeki en hafif mouse arkadaşlar. Yani bu videodaki en hafif mouse Razer Viper Mini. 8500 dpi hızı var. 300 IPS tarama alanı ve hassaslığı var. 35G'de ivmelenmesi var bu mouse'umuzun. Ama tekrar ve tekrar diyorum, bu fiyatı çok daha hak edecek bir mouse değil. Zaten arkadaşlar küçük elliler için, adı üstünde mini, küçük elliler için olabilecek bir mouse. Yani bunu almaktansa gidin DeathAdder V2 Mini alın. Aynı performansı yaşarsınız. Aralarında 1 gram fark var. 1 gram fark da Razer Viper Mini lehine. Yani dediğim gibi bu fiyatlara çok alamayacak bir mouse ama ileride fiyatının %100 düşeceğini öngördüğüm için böyle bir fiyata satılmaması gerektiğini söylüyorum. Bu fiyata alırsanız da çok büyük kazık yersiniz zaten. Bunu söyleyerek şunu söyleyeceğim, yani şuraya getireceğim konuyu. Fiyatı mutlaka bunun 300 lira bandına düşüp en ucuz gaming mouse'lardan biri olacaktır. Zaten Razer ürün gamı içerisinde de DeathAdder V2'den sonra en ucuz mouse'lardan biri V2 mini versiyonu. Yani pardon, Viper mini versiyonu. O yüzden diyorum bu fiyata sakın almayın ama bu mutlaka günün birinde 250-300 liraya düşeceği için bu bir ay olur, bir hafta olur. Hepsi buradanın çarşamba teknoloji günlerinde iniyor zaten bu, yanlış hatırlamıyorsam bir o fiyatlara. O yüzden bunu koydum arkadaşlar. Bu fiyata dediğim gibi sakın almayın, tercih de etmeyin. Diğer bir mouse'umuz biraz da hem Bluetooth hem de 2.4 GHz wireless alıcısıyla kullanabileceğiniz bir mouse. Yani kablosuz bir mouse koyayım dedim. Ve Razer Hyperspeed DeathAdder V2 X'i koydum arkadaşlar. Gaming NTR satıyor. Kendisini demiştim geçen şeyde, İstanbul'da mağazası var. Yani güvenmiyorsanız oradan da alabilirsiniz ama sıkıntısız bir mağazadır yani, güzel de bir mağaza bana kalırsa, yani ürün fiyatları falan filan bakımından güzel mağaza. Bu arkadaşlar listedeki tek ağırlığı ayarlanabilir mouse arkadaşlar. İçinden ağırlıklar geliyor 5-15 gramlık, yanlış bilmiyorsam 5-15 olması lazım, aynen öyle. 86 gram minimum ağırlığı, 103 gram da maksimum ağırlığı. Yani 103 gram bana kalırsa ben tamam derim. Ben daha çok ağır mouse'ları seviyorum çoğu kişinin aksine. Fakat bazılarına 86 gram, yani mouse'un minimum ağırlığı bile fazla gelebilir 86 gram olan. O yüzden bunu belirtmemde fayda var. Yani 86 ile 103 gram arası değişen bir ağırlığa sahip mouse'umuz. Ağırlıklar da içinden çıkıyor bu arada. 14.000 dpi hızı var mouse'umuzun. 300 IPS tarama alanı, 35G'de bir ivmelenmesi var arkadaşlar. Yani sensör olarak DeathAdder V2'nin biraz daha geliştirilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda mouse'umuz hem wireless hem de Bluetooth'la bilgisayarınıza, tabletinize bağlayabilirsiniz. Burada tablet de önemli bir mevzu. Çünkü Bluetooth yongası da var mouse'un içerisinde. Bu sayede Bluetooth'la da bir cihaza bağlamak isterseniz bağlayabilirsiniz. Akıllı televizyonda USB giriş yoksa Bluetooth'la bağlayabilirsiniz. Bluetooth bugün her Smart TV, akıllı TV'lerde olan bir teknoloji çünkü. Yani o açıdan güzel bir mouse yaptıklarını söyleyebilirim yani. Hem 2.4 GHz wireless alıcısı hem de Bluetooth olması güzel olmuş. Ha, bilgisayarda kullanacaksanız tabii ki 2.4 GHz wireless alıcısıyla kullanın. Gecikme biraz daha aza inecektir. Onun haricinde kablolu versiyonu yok arkadaşlar piyasada. Güzel mouse'tur. Kablosuz tercih ediyorsanız alabilirsiniz ama bu bütçede arkadaşlar gecikmenin kablolu seviyesine düşeceğini zannetmeyin. Öyle bir şey olmayacak. Bizzat şu an aktif olarak Rival 3 wireless kullanan biri olarak söylüyorum. Katar Pro ile gecikme arasında cidden Rainbow Six Siege GeForce Now'dan oynamama rağmen fark var yani. Bazen mouse'a tıklıyorum, adama vurmuyor ama Katar Pro'yu kablolu mouse yani bağlıyorum. Tıkladığım anda o tepkiyi ekranda görebiliyorum yani. Arada cidden öyle farklar var. O yüzden bana kalırsa e-spor gibi rekabetçi oyunlar oynuyorsanız kolay kolay kablosuz mouse'lar tercih etmeyin arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet, diğer mouse'umuz Rival 5. Fiyatı tek değişmeyen mouse. Yani değiştiyse de 100 lira falan oynamıştır maksimum. Bir de üst kademedeki ürün için 100 lira çok bir şey değil yani. Zaten bu tip fiyatlardaydı. Güzel fiyata Rival 5'te alabilirsiniz arkadaşlar. Rival 5'te SteelSeries Engine üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Videodaki tek gerçek RGB mouse olduğunu söyleyebilirim yani. Her yerinde RGB var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde gene makro falan atamalarında bu seviyedeki mouse'lara yapabilirsiniz ki buna da SteelSeries Engine üzerinden makro atayabilirsiniz. Rival 3'e bile atayabiliyorsunuz zaten makroyu. Öyle düşündüğünüz zaman. Güzel mouse'tur. Kendisinin arkadaşlar 85 gramlık bir ağırlığı var. Biraz ağır mouse. Yalan yok burada. 18.000 DPI bir hızı var. 400 IPS tarama alanı veya tarama hassasiyeti diyelim tekrardan 40 G'de bir ivmelenmesi var. Güzel değerler. Aslında arkadaşlar şu da bir bilgi olarak kalsın aklınızda. SteelSeries'de daha demin hani Razer'da falan Corsair'da dedim ya, Corsair Katar Pro X'de işte PWM yani PixArt'ın 3391'ini kullanıyor dedim ya. SteelSeries bunu yazmamasına rağmen mouse'un içine açıp bakarsanız SteelSeries'in de aslında kendi TrueMove Air dediği sensörü arkadaşlar PixArt'ın çoğu sensörüyle aynı performans gösteriyor. Yani direkt aynı. O yüzden yani TrueMove Air sensör demenin anlamı yok. Çünkü zaten PixArt'la aynı sensörü kullanıyor aslında. Öyle söyleyeyim. Hani şöyle düşün mesela. Monster bugün laptopu kendi üretmiyor. Türk markası da değil aslında Monster. Klavye arkadaşlar Çin'den, Japonya'dan falan filan. Her ne haltsa işte o ülkenin adı. Klavye diyor. Benim logom bas diyor. Laptopu bana yap diyor. Bana gönder ben satayım diyor. Yani arkadaşlar aslında laptopu yapan Clevo ama reklamlarda falan gördüğünüz gibi Monster Türk markası sanki Monster laptop yapıyor. Yok öyle bir şey. Bunda da aynı teren yani SteelSeries aslında sensör falan adam akıllı üretmiyor. Çok üst versiyonlarında bir iki versiyonda üretiyor fakat bunlar da TrueMove Air diye size yutturmaya çalıştıkları şey PixArt sensörler. Bunu belirtiyorum yani kimsenin de itirazı olmasın buna. TrueMove Air, TrueMove Air zart tut yani bunları geçin. PixArt sensör kullanır SteelSeries'in ürünleri de Rival 5'tir, Rival 3'tür. İşte Aerox 3 gibi mouse'lar SteelSeries'in böyle orta giriş seviyesi sınıflar arkadaşlar kendi sensörünü değil PixArt sensör kullanır. Size ama TrueMove Air diye yedirmeye çalışıyorlar. Hayır arkadaşlar, PixArt sensörleriyle neredeyse, hatta neredeyse de direkt aynı sensörleri kullandıklarını söyleyebilirim. Direkt de aynı performans verirler. Neyse biraz fazla konuştum, devam edelim.
Dediğim gibi 400 IPS ve 40G değerleri var. Güzel bir mouse'tur. Şahsen listeden bir tanesini alabilecek olsam, hepsine param da olsa bunu alırım direkt olarak. Yani ileride zaten YouTube'dan kazandıklarım artarsa da bu Rival 3 Wireless'i birinize hediye edip Rival 5 alacağım büyük ihtimal. Onu da bir çekilişle birine veririz artık yani. Çok wireless mouse kullanasım yok şu sıralar. Burada işte şey RGB'sinden falan filan bahsetmiş. Yani güzel programlanabilir tuş, işte bu makro atamayı anlatıyor size. Alın yani TrueMove ve Irzarturt. Burada Competitor A Zarturt işte, yani gerçek birebir takip abi, PicsArt kullanıyor yani, o yüzden dedim ben size. Yani SteelSeries GG, SteelSeries Engine oluyor bu yazılımda. Yani dediğim gibi mouse bu arada, onu söylemedim. Mouse bu arada orta ve büyük eller için çok rahat olacak. Küçük elleri de hatta rahatsız edecek kadar büyüklüğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Benim elim tam olarak uyuyor. Herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Yani büyük ve orta eliniz varsa bu mouse'u listeden seçip direkt alabilirsiniz. Diğer mouse herkes biliyor arkadaşlar. Yani Türkiye pazarına girdiğinden beri herkes bu mouse'un incelemesini de çekti. PC hocası, donanım arşivi falan filan olsun. Herkes çekti. O yüzden teknik özelliklerine bahsetmeyeceğim. Zaten teknik özellikleriyle çıkıp ön plana çıkabilecek bir mouse değil. Glorious Model 0 kablosuz olarak geliyor ki kablosuz olarak gelmesine rağmen şuradaki tüm gördüğünüz kablolu versiyonlara taş çıkartabilecek cinsten bir gecikmeye sahip. Yani iyi bir gecikme değeri var. Çok iyi bir gecikme değeri var kablosuz mouse'a göre. Bunu da alabilirsiniz. Küçük ve orta eller için ideal olduğunu söyleyebilirim. Hatta orta el biraz zorlayabilir arkadaşlar. Evet, liste bu kadardı. Bunun teknik özelliklerine de detaylandırmıyorum. Çünkü arkadaşlar yani zaten alabileceğiniz en iyi mouse'lardan biri. O yüzden hiç teknik özellik falan bahsetmeme çok gerek yok yani. Şu an alabileceğiniz en performanslı kablosuz mouse olduğunu söyleyebilirim. Ha, kablolularla kıyaslamıyorum bu arada. Kablosuzlar içinde diyorum. Şundan 2000 kat daha iyidir yani açık açık konuşmak gerekirse. Hem gecikme hem sensör falan filan olarak. Yani güzel mouse'tur. Çoğu e-sporcu da, ki e-sporcular önceden de dediğim gibi kolay kolay kablosuz mouse tercih etmezler gecikme modu için. Bazı e-sporcuların da bu mouse kullandığını belirteyim. Evet, listemiz bu kadardı arkadaşlar. Bugün yani dediğim gibi param olsa bunu almazdım. Gidip Rival 5 alırdım yani o kadar çıkabilecek param olsa. Orta seviyede ben bir daha Qatar Pro kullanmayacağım için elimden dolayı ROG Keris'i bir tercih etmek isterdim. Yani bir ölçülerinden falan tam bilmiyorum ama bence orta ve küçük ellere gene olabilecek bir mouse gibi geliyor. Bunu sakın almayın. Fiyatı düşmesi açısından koydum yani. Fiyatı inşallah düşer. O zaman alabileceğiniz bir mouse olur. Ya bu da işte wireless diyorum falan filan diyenler için aslında bunun yerine benim kullandığım Rival 3 Wireless'ı alabilirsiniz. Aynı terane fakat bu biraz daha performanslı sensörü mensörü. RGB falan yok ama bunda hiç. Keza Rival 3 Wireless'te de yoktu. Yani liste böyle. Benim favorim Rival 5 her zamanki gibi bu oluşturduğum listeden de. Evet, video bu kadardı. Her neyse bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.